Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Baldi Basic bilgisayara nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yeni kanal açtım. TECHNOGAME. Bu kanalda oyun videoları çekeceğim. Diğer kanalımda ise şöyle göstereyim. Diğer kanalımda ise telefon ya da başka bir cihaz hakkında bilgilendirme videoları çekeceğim. Yani benim mevcut kanalımda bilgilendirme videoları çekeceğim bu kanalda. Bu TECHNOGAME YT benim yeni kanalım. Eğer bunu değiştirirsem bu kanalda, TECHNOYT kanalımda değişik değişik videolar çekeceğim. Yani oyun videoları değil de bilgilendirme videoları da çekeceğim. Bu kanalda da oyun videosu çekeceğim ve ilki oyun videosu değil de nasıl oyun indirilir onu göstereceğim. Evet, Baldi Basic nasıl indirilir bugün onu göstereceğim. Buraya Baldi Basic indir yazıyorum. Evet, Baldi Basic'in dilim dönmüyor, neyse bir şey olmaz. Oyun indir VFP'den Baldi Basic'in Education and Learning'e tıklıyorum. Başka siteye girmeyin arkadaşlar. Evet, girdim. İşte bu sistem gereksinimleri de tost makinesi. Yani bana düşük. Bakın burada direkt indire tıklamayın. Burada Google Drive var ya, buradaki indire tıklayın. Eğer gelmezse siteden çıkın. Tekrar indire tıklayın. Ve gördüğünüz gibi Drive Google geldi. Buradan bu butona tıklayarak sizi buraya atacak. Biraz hastayım bu arada, burnum tıkalı. Burada yine de indir butonuna tıklıyoruz. Yine de indir butonuna tıkladıktan sonra bize bir WinRAR dosyası indiriliyor. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi oyun videoları çekeceğim. Belki sadece Baldi de oynayabilirim, bilmiyorum. Çünkü bilgisayarda sistem gereksinimleri kötü. Eğer yeni bilgisayar alırsam daha değişik oyun videoları çekebilirim. Valorant gibi vesaire. Evet, bunları gönder diyelim. Tamam diyorum. Bakın indirildi. Benimkisi Windows 7 olduğu için böyle oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bana böyle bir yer geldi. Baldi Basic'in Education Learning Exe oyunumuza bir girelim. Evet, oyunumuzu açıyoruz. Aynen şurada masa üstünde görev çubuğunda gördüğünüz gibi Baldi'nin resmi geldi.
Bekliyorum. Aynen oyunumuz geldi. Şöyle. Gördüğünüz gibi oyunumuz böyle. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, oyunumuz açıldı. Merhabalar hocam. Burayı açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. 7 artı 7 14. Çok zor. 7 6 5 4 3 eksi 3 4 3 2. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Gidelim diğer kitaba da. Burada bize para veriyor 1 lira. Evet, ikinci kitaba geliyorum. 5 eksi 7 diyor 7 6 5 4 3 2 2 7. Evet, buraya 27 791 yazdığımda Baldi Spiderman oluyor diyorlar ama yok, olmayacağı için sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi buraya da yaptık. Şöyle.